Eyyüzü Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletül kadr. Leyletül kadri hayrun min alf şehr. Tenzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim. Selamun hiye hatta matle ili feci Sadakallahu lazim Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun Ve selamun alel murselin Velhamdülillahi rabbil alemin Tekabbel minna ve şfi ya Ve erham ya bi hürmetili Fatiha